Arkadaşlar merhaba, ben Necmi OSMANOĞLU. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü video içeriğimiz Filli Boya'nın standart renk kartelası 2021 renk kartelası olacak arkadaşlar. Bu kartelada bazı değişiklikler oldu. Özellikle bu değişiklikler arkadaşlar gri renklerde oldu. Filli Boya'da biliyorsunuz gri renkler andezit olarak geçiyordu arkadaşlar ve yanlarında andezit 10, andezit 40, andezit 15 gibi bazı ibareler vardı. Siz sadece bu isimlerle aldığınız zaman aldığınız gri rengin hangi alt tonu beslediğini bilmiyordunuz. 2021 kartelasında arkadaşlar andezit renklerin alt tonunun, yani gri renklerin alt tonunun ne olduğunu kodların yanına yazmışlar arkadaşlar. Şimdi mesela andezit 40 rengimize geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın yanına bejimsi gri, yani bu gri'nin alt tonu bej rengi arkadaşlar. Mesela diğer kartelada 2020 kartelasında öyle bir ibare yoktu. Sadece andezit 40 ve yelpaze renginin kodu vardı arkadaşlar. Şimdi gelelim 2021'e. 2021'deki grilerin alt tonunun ne olduğunu size burada göstereceğim arkadaşlar. Eğer andezit 40 alırsanız bu andezit 40'ın alt tonu bejimsi olacak arkadaşlar. İsimden de gördüğünüz gibi bejimsi gri olarak yazılmış. Andezit 15 arkadaşlar. Bakın burada yanında pembemsi gri. Yani bu grinin alt tonu ışık oynamasıyla beraber arkadaşlar pembemsi durabiliyor. Andezit 45'te arkadaşlar, mesela andezit 45'te çok şikayet oluyor. Renk mavi duruyor diye. Zaten ismin yanında mavimsi gri diye bir not var. Bunları es geçmeyin arkadaşlar. Yine mavimsi gri gibi duran andezit 20 rengimiz var arkadaşlar. Aslında kartelaya baktığınız zaman tamamen gri gibi görünüyor ama uygulamalarda ışıkla beraber arkadaşlar bu renkler farklı durabiliyor. İşte bunun için de yanına, kodların yanına bir ilaveler yapmışlar. Bu da andezit 20 renginde mavimsi gri gibi duruyor arkadaşlar. Andezit 50 taş parça rengi, bu çok eskiden beri Filli Boya'nın kartelasında var. Taş parça yani andezit 50'de arkadaşlar çok renk değişikliği ile alakalı bir sıkıntı yaşamadık. Satışlardan bir geri dönüşlerde herhangi bir sıkıntı olmadı. Bakın burada renkleri, gri renkleri size net olarak gösteriyorum.
Filli boyanın en çok satan gri renkler arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> burada önemli olan kartelada renginizi seçtiğiniz zaman yanındaki ibarelere iyi bakın. Andezit serisi genelde gridir. Aldığınız grinin 5 tonu olması, pembemsi durması, mavi gibi durması gibi sıkıntıları yaşamamanız için burada arkadaşlar aldığınız zaman kodun yanında yazan ibarelere iyi bakın. Burada satış yapan personel arkadaştan da yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz griler Filli Boya'nın en çok satan griler ama alt tonları, grinin alt tonları arkadaşlar ışığa göre değişiklik gösterebiliyor. Bunu sakın unutmayın. Bununla uyguladığımız grilerle alakalı kanalımda gri kombinasyonlarıyla alakalı bazı videolarım var. Onlardan da yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu sene yine 2020'de gri senesi olacak arkadaşlar. Bununla alakalı size bilgi vermek istedim. Yine bu kartelada arkadaşlar en çok satan renkler hangisidir? Size onu da göstereyim. Mesela açık tonlarda en çok satan arkadaşlar beyaza en yakın aydan rengidir. Burada görüyorsunuz. Kum beyazı keza aynı şekilde, kamera bazen net göstermeyebiliyor arkadaşlar. Kum beyazı, kırık beyaz ve lületaşı arkadaşlar. Bunun yanında aki rengi de çok satılır. Yani size şöyle söyleyeyim. Renkler tamamen görecelidir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar renkler tamamen görecelidir. Ama şu kartelaya baktığınız zaman genel anlamda tek renk yapacağınız zaman evinizi şu üst satır arkadaşlar, şu yukarısı daha çok satılır. Tek renk yapacağınız odalarınızda tabii koyu renkleri seçebilirsiniz ama koyu renkler evinizi tek renk yapacağınız zaman karanlık düşebiliyor. Yatak odası, çocuk odası gibi renklerde arkadaşlar değişik tonlarımız var. Zaten daha önce de bahsetmiştim videolarımda da. Filli boyanın Renksmatik makinesinde arkadaşlar istediğiniz kalitede ürünü istediğiniz renge yaptırabiliyorsunuz. Burada satın aldığınız bayideki arkadaş, yani boyanızı satın aldığınız bayideki personel arkadaşın size yardımı çok olacaktır. Tabi ama renklerde arkadaşlar, renk olayında Tamamen renkler kişiye özel olduğu için yorumlarda da bazen renkler hakkında hangi rengi yapmalıyım diye söylüyor ama kişiye göre renkler değiştiği için nacizane bazı fikirler veriyoruz. En çok satan renklerle alakalı. Evinizin eşyası, kendi beğeniniz çok önemli arkadaşlar. Şimdi kartayı da size göstermek istiyorum. Şimdi mesela burada grilerin yanında ipeksi serileri var arkadaşlar. İpeksi seriler de çok sattığımız renklerden. Mesela benim favorim ipeksilerde. İpeksi 35 arkadaşlar. Arkadaşlar ipeksi 35'ten sonraki favori renklerimden bir tanesi dediğim gibi Aydan. Aydan'dan sonra da arkadaşlar Nuga rengini size tavsiye ediyorum. Ona benzer kar beyaz rengi, aki rengi. Bunlar evinizde tek renk yapabileceğiniz renkler. En çok satanlar içinde dediğim gibi kumbeyazı ve lületaşı mevcut. Bunlarla alakalı kısa olarak size arkadaşlar kartelayı tanıtmak istedim. Filli boya bayisi uyan yapı olarak sektörde hizmet vermekteyiz. Kafanıza takılan renklerle alakalı sorularınız olursa arkadaşlar yorumlar kısmından yazarsanız kısa sürede dönmeye çalışırım arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız memnun olurum. Herkese iyi günler dilerim.